Bu şekilde ayarlamaya çalışacağız. Şu an nasıl görünüyor bir bakalım. Bu bir deneme yayını. Hemen bir bakalım. Şu an evet gelmiş. Bayağı da izleyen var şu anda. yetmiş bir kişi. Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur. Sesim geliyorsa lütfen ona göre bir e, cevap yazın. Sanırım evet şu anda bir sıkıntı var. Sayfa yamuk. Sayfayı düzleştirmemiz gerekiyor. Şöyle, şöyle yapsak nasıl olur? Yok. Bu yayını ben toparlayacağım, düzelteceğim. Bu ilk yayınımız olduğu için böyle olması gayet normal. Kusura bakmayın. E, çünkü bu bir deneme yayını. E, şimdi arkadaşlar buradan da duyurmuş olayım. Bundan sonra her akşam E B A'da e, sizin anlamadığınız noktaların, e, fen bilgisi olabilir, matematik olabilir. E, anlamadığınız noktalarla alakalı e, soruları buradan bize sorabilirsiniz. Bu e, soruları burada cevaplamaya çalışacağız. Dilimiz döndüğünce size yardımcı olacak şekilde. E, şu an mesela çok hazırlıksız e, olduğu için bu, bunu ciddiye almayın. Yani şu anda sadece bilgilendirme amacıyla bunu söylüyorum size. E, şimdi ne yapabiliriz? E, sizlerin yorumlarını alayım. Hocam e, yani şunu yapsanız daha iyi olur gibilerinden eğer bir şey öneriyorsanız onu da e, değerlendireceğim, düşüneceğim ve ona göre canlı yayınlar yapmaya çalışacağım. Lütfen sizler de yorumlar kısmına bunu yazın, belirtin ki e, eksiklerimizi de ona göre giderelim. E, şimdi mesela bazı arkadaşlarımız, yani adımı okuyun diyen çok arkadaş var ama lütfen yani bu mecrayı e, aklınıza takılan sorular varsa onun için kullanalım, onun için değerlendirelim. E, mesela hocam kağıdı çevirin diyor e, bir arkadaşımız. E, kağıdı çevirsem de bu benim e, şu anda ayarlayamadığım bir şey. Cihazla alakalı. Bunu ben ayarlayacağım. Ayarladıktan sonra siz zaten e, görüntü düzleşmiş olacak. E, müfredatı takip edin demiş Kader Karakaya. E, yapacağım. Yani ona göre, yani günlük hangi dersleri gördüyseniz ve hangi konuları gördüyseniz ona göre yardımcı olmaya çalışacağım size. E, bence hepsini anladım. beş dakikada ben hiçbir şey öğrenmedim diyor. İsmim Elif Sude. E, yani E B A'da aslında çok uzman, çok nitelikli öğretmenler ders anlatıyor ama yine de hani e, canlı yayın gibi olduğu için ve e, öğretmen çıkıp orada bir şeyler anlatmaya çalıştığı için sizin de canlı canlı soru sorma imkanınız olmadığı için böyle şeylerin olması gayet normal arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın. Biz size elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Ee, E, merhaba hocam diyor. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu süreci birlikte atlatacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. E, umarım e, faydalı içerikler de size paylaşacağız. E, mesela dördüncü ve beşinci sınıflar için e, çok güzel videolar hazırladık. İngilizce, matematik, fen bilgisi olmak üzere. Onları da ilerleyen günlerde yükleyeceğiz kanala. Oradan da eksiklerinizi giderebilirsiniz. E, Kerem Karagüven diyor ki hocam E B A'nın bir hilesini buldum. Bana izin verilen saat dolana kadar çıkış yapmıyorum. Benim saatim dolduğunda hala ders dinleyebiliyorum demiş. E, yani normalde bu imkan varsa değerlendirin ama e, hile olarak düşünmeyin bunu arkadaşlar. Normal size verilen hak neyse onu kullanmaya çalışın. E, hocam on dakikada bitti her şey demiş. Evet, genellikle öğrencilerin zaten ortak sıkıntısı bu. Yani çok hızlı anlatıyorlar. Ben bir şey anlamıyorum. Zaten en büyük sıkıntınız soru soramamak. Biz de bu eksikliği gördüğümüz için burada sizlerin soru sorarak e, hızlı bir şekilde anlamadığınız noktaları size e, anlatmak olacaktır. Yani bu eksikliği gördüğümüz için e, arkadaşlar buradan canlı yayınlarla bu e, ihtiyacınızı gidermiş olacağız. E, sıkıntı yapmayın bence, evdesiniz zaten. E, dışarıda çok fazla çıkamadığınız için bol bol e, ders anlamında kendi eksiklerinizi gidermeye çalışın. Şimdi arkadaşlar ben canlı yayınla alakalı sizden e, yorum almam gerekiyor. Yani böyle eleştirel, hocam kağıdı şöyle tutun, kağıtta şunlar olsun, e, hızlı anlatmayın, yavaş e, anlatın, bol bol örnekler çözün gibi eğer önerileriniz varsa ben onları alayım şimdi. Sizden bakayım hemen. E, çok iyi düşünmüşsünüz diyorlar. Hocam dördüncü sınıfların devamı gelsin. Tüm dersler olsa keşke. Tüm dersler yapmaya çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz bir gün Türkçe bir gün matematik yapıyorlar. Ertesi gün fen ve sosyal olacak şekilde. Yani derslerin tamamını aynı günde anlatmıyorlar size. Biz de E B A'daki günlük dersler neyse akşamında o dersleri anlatmaya çalışacağız. Mesela o gün e, matematik ve Türkçe varsa akşamında da Türkçe ve matematikle alakalı canlı yayınlar hazırlayıp e, sizin sorularınızı almaya çalışacağız. E, ertesi günde fen ve sosyalle alakalı gördüğünüz derslerin sorularını alabiliriz. İngilizce alakalı e, yani İngilizce ile alakalı derslerde de yine akşamında sorularınızı buradan e, bize sorabilirsiniz arkadaşlar. Dersler toplam on bir dakika sürdü demiş. Ee, okul tatili uzar mı diyor Ercan arkadaşımız. Yani e, benim şahsi görüşüm okulların e, tatilinin uzayacağı yönünde. E, yani bu süreç e, İtalya'da çok ciddi boyutlara ulaştı. Bizim ülkemizde de şu an için ne olacağı belli değil. O açıdan hani e, ucu açık olduğu için şu an kesin bir şey söyleyemiyorum. Ama e, büyük ihtimalle okul e, tatili uzayacak gibi görünüyor. Bu zorunlu tatil aslında. E, bu sebeple eksiklerinizi gidermeye çalışın arkadaşlar. E, bakıyoruz hemen mesela çok akıcı anlatıyorsunuz. Sağ olun arkadaşlar. Hocam biz dikkat ediyoruz, size dikkat edin. Tamam, ederiz inşallah. Ekranı düzeltin. Ekranı düzelteceğiz arkadaşlar. Bu çünkü deneme yayını. E, derse bugün geçmeyeceğiz arkadaşlar. Bu deneme yayını. Yarından itibaren inşallah canlı yayınlarımıza başlayacağız ve sorularınızı almaya başlayacağız. E, bakıyorum hemen. Abi yazılım var demiş. Şu an okul olmadığı için yazılım olamaz Mersinli Caga.
E, hemen bakıyoruz. Deneme olacak mı? Olursa ne zaman olacak? beşinci sınıflara. E, yani dediğim gibi okullar olmadığı için şu an sınav ya da deneme yapılması mümkün görünmüyor. E, benim öngörüm e, okullar açılırsa eğer Mayıs gibi, belki daha erken de olabilir. Size sadece bir tane sınav yaparlar ve o bir tane olduğunuz sınavdan e, sorumlu olursunuz. Notlarınız da ona göre işlenir sisteme. E, E B A T V dinlerken not alıyorum. Evet, çok güzel. Not alın arkadaşlar mutlaka. Bizim videolarımızı izlerken de not almaya çalışın. E, hiçbir şekilde bilgi alamıyorum. Maalesef süre çok ama çok kısa demiş. E, bu e, eleştirilerinizi bence Milli Eğitim Bakanlığı ciddiye alacaktır. Bununla alakalı bir çalışma yapacaktır ilerleyen zamanlarda. E, abi, abi TÜBİTAK sınavları duracak mı demiş. Şu an onunla alakalı, yani önceliğimiz zaten Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullardaki sınavlar olduğu için önce bunların halledilmesi gerekiyor. Onun haricinde olunacak olan sınavlar için bir açıklama yapılmadı. E, hocam kendinize iyi bakın. Covid on dokuz demiş. Evet, aynen, hepimiz Yiğit Efe Taşlı e, kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor ve evde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. E, yani dışarı çıkayım, güneşleneyim, hava çok güzel gibi düşünmeyin. Lütfen evde kalın şu süreçte. Hocam bol bol örnek çözün demiş. Tamamdır, ciddiye alıyoruz. Örnekler de çözeceğiz. E, sorduğunuz sorularla alakalı e, örnekleri hemen anlatmaya çalışacağız canlı canlı. E, abi yarın mı canlı yayın? E, evet, yarın başlayacağız arkadaşlar. Bu deneme yayını olduğu için e, canlı yayınlarımıza yarın başlayacağız. E, çok hızlı konuşuyorum ben Kuzey. E, okey, tamam. Hocam ben E B A'ya girdim. Ders, e, ders nereden baksak yirmi saniye sürüyor. Hayır, o kadar da sürmüyor arkadaşlar. Yani e, yarım saatlik dersler var. E, yani e, oradaki süreyi sizin not alarak ve anlamadığınız noktaları e, soru olarak bize akşam soracak şekilde kendinizi ayarlamanız gerekiyor. Ho- e, hocam soru çözümü yapar mısın? Yapacağız. Canlı yayınlarda soru çözümü de yapacağız. Ekranı düzelteceğim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Şu anda deneme yayını bu. Hocam sizi severek izliyoruz. Teşekkürler. D S Futbol. Ee, hadi başlayalım ama daha şu anda başlamıyoruz. Sizi sadece bilgilendirme amacıyla bu yayını yapıyoruz. Yazılı olacak mı? Yazılılarla alakalı açıklamayı az önce yaptım Seyhan. Ee, yani okullar açılırsa bence bir tane sadece yazılı olursunuz ve onun üzerinden notlarınız belirlenir. Doğru yanlış yapalım olur. Etkinlikler yaparız Ömer Buğra. Ee, Iras Tunç, buradan sizi takip etmek A B A'dan daha verimli bence. Arkadaşlar e, yani e, E B A'yı da bence yabana atmayın çünkü çok güzel dersler anlatılıyor. Biz e, burada e, devletimizin bize sunduğu imkanlar yetersiz kaldığında sizlere yardımcı olmak için varız. Bu açıdan e, bu platformları da o amaçla kullanın ve E B A'yı da ihmal etmeyin arkadaşlar. E, ben CİMER'e şikayet ettim diyor. Gerek var mı bilmiyorum ama düzelteceklerdir. Bu e, çokça arkadaştan, çokça öğrenciden bu tarz yorum geliyor zaten. E, bunu Milli Eğitim Bakanlığı ciddiye alacaktır. Abi yarın e, saat kaçta başlayacak? Bir e, anket yapmıştım Instagram'dan e, ve YouTube'dan. O ankette şu an için e, saat yirmi bir, yani akşam dokuz saati önde gidiyor. E, yani akşam dokuzda başlamayı düşünüyoruz ama günlük iki tane canlı yayın yapmayı düşünüyoruz.
Yani bir tanesi dokuzda, bir tanesi onda da olabilir. E, ve sadece dört ve beşler değil, diğer günlerde de mesela beş, altı, yedi ve sekizinci sınıfa giden abileriniz, ablalarınız ve arkadaşlarımız var. Onlar için de canlı yayınlar yapmaya çalışacağız arkadaşlar. E, hocam pazartesi okul, hayır şu an için okulların açıldığıyla alakalı bir şey söyleyemeyiz. Mustafa Kaval böyle bir yorum yapmış. E, hocam ayrıca size bir bilgi vereyim. TÜBİTAK Bilim Çocuk, Bilim Teknik, Meraklı, Minik gibi dergileri de okuyunca ücretsiz olarak açtı. Evet, çok güzel bir bilgi. Ücretsiz bir şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar bunu da. E, hocam yarın saat e, değil beş dakika sürüyor dersler. dördüncü sınıfa bir bakın isterseniz. E, olur. Ben bunu bir incelerim ama yani açıklama yarım saat şeklindeydi. Yarım saatlik dersler işlenecek şeklindeydi. E, yirmi olsa da daha iyi olur demiş hocam. Şimdi e, bazı dersler dokuzda bitiyor hatırlıyorsanız e, E B A'da. Bu sebeple e, dersler bittikten sonra başlamakta fayda görüyoruz. Hocam e, yarın canlı yayın var mı? Var. dokuz gibi öngörüyoruz şu anda. Akşam saat dokuzda başlamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Abi e, adımı okur musun? Çokça adımı okur musun diyen var. Berat Önre, Yusuf Üstün. Hocam çok güzel anlatıyorsunuz. Sizi seviyorum. Teşekkürler. Bir videoda bir konu anlatın hocam. E, zaten o şekilde yapmaya çalışıyoruz ama canlı yayınlarda sizin E B A'da gördüğünüz konular neyse, anlamadığınız noktalar neyse oraları olabildiğince çözmeye çalışacağız arkadaşlar. E, bakıyoruz hemen. Tamam hocam demiş. Hem beğenip hem de takip ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Ee, yani bizi arkadaşlarınıza da duyurursanız geniş bir kitle e, halinde e, sizin eksiklerinizi ya, e, veya işte e, sorun gördüğünüz noktaları gidermeye çalışacağız diyoruz. Evet, önerilerinizi alsam daha iyi olacak. Ona göre canlı yayını hazırlayacağım çünkü yarın. E, elli iki bin aboneniz var. üç yüz kırk izleniyorsunuz. Bu durum iç acısı. Ya, yani maalesef şu an için e, daha yeni başladık sayılır. Birlikte bir aile olarak büyümeye çalışıyoruz arkadaşlar. Amacımız e, vatanın, milletin, e, öğrencilerinin iyi, e, değerli, güzel bilgiler alması. Bu şekilde çabalayıp, e, bu şekilde çabalayıp uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir günde iki canlı yayın yapar mısınız? İşte yapmaya çalışacağız. Yani e, akşamları e, dokuzda ve onda birer tane canlı yayın yapmaya çalışacağız. Saat tam olarak verirseniz paylaşırım demiş. Yani şu an için e, canlı yayınları, bilmiyorum şu anda kağıdı görebilecek misiniz ama yirmi bir olarak öngörüyoruz. E, bir de yirmi iki olarak öngörüyoruz. Yani iki tane canlı yayın olacak. İki tane canlı yayın diyelim. Siz de bu şekilde isterseniz not alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani şu anda kağıdın böyle eğik olması vesaire tamamen bizim acemiliğimiz. Çünkü e, ilk defa canlı yayın yapıyoruz. E, umarım beğenirsiniz ve devamı da gelir.
Ee, bakıyoruz hemen. Abi bu arada ben size arkadaşıma söyledim. Teşekkürler diyor Ferizan Kircioğlu. Ee, E B A'ya giremeyen arkadaşlarımız var. İki gündür bununla alakalı da yorumlar ve mesajlar alıyoruz biz de. Birçok öğrenci E B A'ya giremediğini söylüyor. Ee, iyiyim Serhat, sen nasılsın? Çok teşekkürler abi, hadi başlar mısınız? Bugün başlamıyoruz Harun Durkaya. Yarın canlı yayına başlayacağız. Şu an sadece eksiklerimizi görüyoruz. Test çözümleri bol olsun hocam. Sizi seviyorum. Ee, Kuzey Sayar. Test e, çözümleri, yani şu anda zaten yarınki canlı yayınla alakalı sizin sorularınız geldiğinde buradan ben okuyacağım. Hemen o soruyla alakalı anlatımlar yapmaya çalışacağım. Yani test çözmek için onu ayrı bir konu anlatımında yapabiliriz. Ee, hocam abla nerede demiş. Ee, abla burada. Yani isterseniz o da selam verebilir size. E, çünkü o da zaman zaman canlı yayınlar yapacak. Evet hocam. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
İyi akşamlar arkadaşlar.
Evet, iyi akşamlar hepinize.
Ee, dediğim gibi, e, hocamızın da söylediği gibi bu süreçte bizler de sizlere evden destek vermek için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. O yüzden sizlerden özellikle ricamız bizi her zamanki gibi çok iyi dinlemeniz ve mutlaka gün içerisinde E B A'da dinlediğiniz zaman konuları, anlamadığınız soruları bir kenara not alıp akşamları bize sormanızı istiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Özellikle anlamadığınız noktalara yardımcı olmak istiyoruz. Ee, o yüzden hani hazırda bir taslakla gelmeyeceğiz size. Sizler bize soru göndereceksiniz.
Evet.
Doğrudan sizin gönderdiğiniz soruları çözmeye çalışacağız. Yani daha aktif, daha sizin hani, e, anlamadığınız noktalara değinmeye çalışan bir yayın akışı olacak. E, umarım herkese faydası olur. Gerçekten biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz bu süreçte. Lütfen sizler de bizlere yardımcı olup bu durumu duyurun. E, etrafınıza, arkadaşlarınıza bilgi verin arkadaşlar. Gerçekten yani hani bu salgın herkes için çok tehlikeli ve, e, sıkıntılı bir süreç. Mümkün mertebe eğitimden geri kalmayacak şekilde, e, yönlendirebilir ve yönetebilirsek bu durumu çok daha iyi olur.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet hocam, sağ olun. Ee, bu arada Esin arkadaşımız, e, Esen e, arkadaşımız fen bilgisinde aydınlatma konusu var mı demiş. Evet, onu zaten yüklemiştik kanala. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. E, E B A'ya giremiyorlarsa on beş dakikada bir denesinler diyen bir arkadaşımız e, vardı. Kerem e, arkadaşımız. E, evet, çok fazla aynı anda e, milyonlarca öğrenci E B A'ya yüklendiği için belki e, sitede bunu kaldıramıyor olabilir. E, tekrar tekrar e, hem kimlik numaranızla hem de şifrenizle giriş yapmaya çalışın arkadaşlar. E, milyonlarca öğrenci aynı anda yüklendiği için böyle bir durumla karşılaşabiliyoruz. Hocam yarın on beşte canlı yayın çeker misiniz? on beşte müsait olamıyoruz arkadaşlar. Bizler de çalışıyoruz öğretmen olduğumuz için. E, sınavda çıkacak sorulara değinirseniz iyi olur demiş. beşinci sınıfım e, E B A'da yoğunluk oldu. Evet, aynen arkadaşlar. Gaziantep'ten bizi izleyenler var.
Video süresi otuz dakika olsun demiş. Ee, video süresinin ucu açık arkadaşlar. Yani bizim aklımızda maksimum bir saat var ama belki daha kısa da sürebilir, uzun da sürebilir. Sizin sorularınızı, e, yani hemen hemen hepinizin sorularını çözmeye çalışacağız, gayret edeceğiz. E, ama sizden ricamız, yani böyle konu anlatımı gibi uzun uzun videolar beklemeyin. Sadece E B A'da izlediniz, anlamadığınız bir nokta var. O noktayı bize sorarsanız biz burada açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. Örnekler vererek açıklamaya çalışacağız. Video süresi otuz dakika olsun. Yani açıklamasını yaptım. Ee, Türkiye'nin her yerinden izliyorlar. Gaziantep, Eskişehir, birçok yerden selam gönderiyor arkadaşlarımız. Bizler de selam gönderiyoruz onlara. Ee, sekizinci sınıf çekiyor musunuz? Ee, vaktimiz olduğunca sekizinci sınıflara da yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama şu an için ağırlıklı dört, beş ve altılar için videolar hazırlayabiliyoruz. Ama sekizinci sınıflar için de videolar e, çekiyoruz. Aklınızda bulunsun. E, eğer abone olup bildirimleri açarsanız video yükledikçe size de zaten bildirim gelmiş olacaktır. beşinci sınıf arkadaşlar sosyal medya hesaplarından ve e, sosyal medya hesaplarından ve YouTube'dan zaten e, bildirimler yapacağız size. E, canlı yayınların hangi gün, hangi dersten ve hangi saatte olacağıyla alakalı. Bu e, şekilde evet açıklamalarımızı yapmış olduk arkadaşlar. İstanbul'dan da selam gönderiyor Cemre arkadaşımız. E, hocam sesiniz az geliyor demiş. E, bilmiyorum. Yani onu da halletmeye çalışalım. Güzel bir nokta bu da. Yani evet, hoparlörün sesini açmam gerekiyor belki. Mikrofonun sesi de olabilir. Bunları açar ayarlarsak yarın çok güzel temiz bir canlı yayın yapabiliriz arkadaşlar. Çok yardımcı oluyorsunuz. Çok teşekkürler. E, Subutay Alkan. E, hocam nasıl kamerayı üstü tutuyorsunuz? Arkadaşlar bunu soran çokça arkadaş var. Öğretmen arkadaşlardan da soranlar var. Yani aslında çok zor bir şey değil. Burada yani e, şu anda gördüğünüz kamerayı tutan bir tane üstten üç e, ayak var. O üç ayak sayesinde yukarıda tutabiliyoruz. Çok zor bir şey değil bu. E, ama hocam artık E B A her sınıf için bir saat belirledi. Herkes mesela beşinci sınıf saat dokuzda girilecek diye söylüyor demiş. Bununla alakalı her sınıfın yani bir, iki, üç, dört ilkokullarla alakalı e, her birinin saati farklı. E, ortaokulların da yine başlangıç saatleri farklı. dokuz, on, on bir, on iki şeklinde her dört e, sınıfı ayırmışlar. Hocam siz Instagram'da da ders verdiniz mi? Instagram'da da paylaşımlar yapıyoruz e, Güneş. E, abi siz çok güzel, her şeyi çok güzel anlatıyorsunuz. Sağ olun. Mardin Dargeçit'ten selamlar Güneş. Bakıyorum hemen. Evet, daha başka eleştirel yorumlarınız varsa neler yapabilir? Mesela sesle alakalı söylediniz. Sesi düzeltmeye çalışacağız. Görüntüyü düzeltmeye çalışacağız. Ee, başka mesela kağıtların düzeniyle alakalı bunu ayarlamaya çalışacağız. Bol bol örnek çözmeye çalışacağız. Bilgi yarışmaları bilmiyorum. Bizim tarzımız değil, düşünmüyoruz Kuzey Sayar.
E, Berat Önre, hocam sizi seviyorum, çok iyisiniz. Teşekkürler. Bakıyoruz hemen. Sosyal bilimler, e, sosyal bilgilerden, İngilizceden de e, soru e, alacağız arkadaşlar. Buralardan da yardımcı olmaya çalışacağız size. İstanbul Şakir Demir'de okuyan Berat Önre demiş. Manisa'dan selamlar e, Saniye Metin. Matematik e, çok yaşa demiş Meriç Arslan. E, başka mesela keçeli kalemle yapmasanız. E, arkadaşlar bunlar keçeli kalem değil normalde. E, uçları normal ıslak e, ve iyi yazdığını söylüyor çoğu arkadaşımız. Görüntü falan net çıktığı için bu kalemleri kullanıyoruz. E, kanalı olan söylesin hocam. E, başka mesela ne var? Adınız ne? Evet, ışığı biraz düzeltir misiniz? Biraz karanlık duruyor hocam. Tam bununla alakalı da not alacağız. Yani bayağı bir eleştirel not aldık. Mesela ışık, ses, görüntü, işte sayfa düzeni. E, bunları yarın e, düzeltmiş olacağız ve canlı yayına o şekilde başlayacağız arkadaşlar. E, eleştirel yorumlarınız için teşekkürler. E, bizden şimdilik bu kadar. E, bu bir deneme yayınıydı dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka söylemek istediğiniz bir şey yoksa.